İddianame Antalya Cumhuriyet Başsavcılığınca hazırlandı. Antalya 6. Ağır Ceza Mahkemesi'nce kabul edildi. 702 sayfalık iddianamede şüphelilerin zincirleme suç hükümleri kapsamında icbar suretiyle irtikap, haksız mal edinme, nüfuz ticareti, suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerinin aklanması, nitelikli dolandırıcılık ve iftira suçlarından cezalandırılması istendi. İddianamede Muhittin Böcek'in icbar suretiyle irtikap, haksız mal edinme ve suçtan kaynaklanan mal varlığı değerlerinin aklanması suçlarından 15 yıl 6 aydan 44 yıla kadar hapiste cezalandırılması talep edildi. Mahkeme tüm tutuklu sanıkların tutukluluğunun devamına karar verdi. İlk duruşma tarihi ise 16 Mart olarak belirlendi.